Farklı Eğitimler Akademisi olarak buradayız ve Business Center olarak buradayız. Farklı Eğitimler Akademisi farklı alanlarda eğitim veren bir kuruluş. Farklı alanlarda eğitim veren konusunda uzman kişilerin üye olarak bulunduğu ve üyelerle eğitim alan kişileri bir anlamda buluşturan bir platform. Markamız tescilli zaten, markamızın sahibi, kurum sahibi marka doktoru Gürkan Boztepe. Biz zaten kurum olarak farklı bir konsept uyguluyoruz ve yeni bir konsept. O yüzden mümkün olduğunca farklı alanlarda da eğitim vermeye çalışıyoruz. Yeni farklı eğitimler bünyemize, eğitim veren kişiler bünyemize katılıyor. Kalitemizi aynı şekilde devam ettirmek istiyoruz. Bunun yanında farklı eğitimler yaparken sadece sıkıcı bütün gün eğitim verilen bir durum söz konusu değil. Eğitim verilirken aynı zamanda müzik de dinletiliyor. Bunu mümkün olduğunca eğitim alan kişilerin sıkılmamaları adına, iyi özümseyebilmeleri, algılayabilmeleri adına çalışmalar yapılıyor.